Mehmet neredesin lan? Gel gel burada. Burada gel. Baksana şeye baksana. Oğlum yoğun lan burası bayağı.
Ne olacak abi, köfteci.
Aynen. Motorları görebileceğimiz...
Çek şu sağa çek, sağa çek. Şuraya.
Şuraya mı? Milletin girdiği, yürüyerek girdiği çıktığı yer ama neyse.
Yok be abi, orada bir sürü yer var.
He? Adamlar buradan yayan girecekler herhalde moruk.
Ya buradan niye girsin? Her gün yanında girişi var amına koyayım. Manyak mısın nesin ya?
Ha, araba.
Ha şeyi var.
Şuradan
Engelli rampa var ha.
biz ne yapalım? Buraya çekmeyelim.
Sen orada kal, ben şu arkaya çekeyim ya. Ya da şu şey var ya, toprağın üstüne alanı satayım.
Nereye toprak? He, aynen orası güzel.
Yavaş oğlum ama.
Dönmedi amına koyayım, ne yapayım?
En güzeli offroad aracını toprağa park etmek abi.
Aynen. Gel. Köfteci Yusuf'u bulduk en sonunda.
Ha şu su kanalına girip oradan öyle gidiyor.
Evet evet. Böyle gideceğiz. Su kanalı. Ay şeyden lan. Bizim girdiğimiz yerden çıkacağız. İleriden. Bak buradan gitmiş millet işte.
Buralarda hiç böyle rahat gidilebilecek bir yere benzemiyor ama neyse.
Şurada bir su kanalı var.
Tamam. Tamam, buradan çıkacağız işte o tarafa doğru. Çok yumuşak yer. Motor göt atıyor.
Ya hiç buralardan geldiklerini zannetmiyorum abi.
Ben bir yol gördüm ya orada. Bakınca.
Nerede görün?
Bence onlar şey yapıyorlar moruk, şeyden atlıyorlar.
Neyden?
Şuradaki banketten motorda atlıyorlar moruk kesin. Buradan geliyorlar bak. Buradan atlamışlar bence.
Buradan diyorsun.
Ne bileyim, bence böyle. Burası da bayağı bir <laughs> kapanıyor ileri doğru ama. Oğlum bayağı diken miken sarmış buraya ha. Ananı sikim harbiden ama geçişi var. Dikkat et bir yerine batmasın. Ananı sikim, bu nedir ya?
Burada bir lastik izi görüyorum ben.
Oğlum baksana diken.
Buradan merdivene dönerse burası hiç şaşırmam diyeceğim ama yok, dönmedi. Tamam, şeye geldik, tünele geldik. Mehmet.
Ne tüneli?
Bir tünel münel bir yere geldik gibi geldi bana.
Yok be abi ne?
He, geldik de o kadar motor geçecek kadar değil.
Ha güzelmiş. Sürünerek geçeriz.
Evet. Bu işin sonu nereye varacak bakalım. Ya buradan gerisin geriye bir daha döneriz.
<laughs> Yani.
Tek parmak debriyaj, tek parmak debriyaj yapsaydın. Tek parmak. Serçe parmağınla debriyaj yap. Sen motorun gücüyle değil kendi gücünle kaldırıyorsun amına. Tamam, şimdi itmen lazım, lastik değmiyor.
Yok lan.
Ha, şimdi oldu. Buradan ama bir şeyler geçmiş sanki ya. Geliyor musun?
Yani bunlar bu yoldan mı geliyormuş şeye? Diyorsun ya.
Ne bileyim abi, gidiyoruz işte. Lastik izi görüyorum ben ileride. Gel. Bu işin sonu şu tel bizim yolumuzu kapatacak gibi geliyor bana, biliyor musun? Niye diyeceksin? Aynen, tel bizim yolumuzu kapatacak gibi geliyor. Aynen tel. Yo, kapatmıyor, güzel. Dikkat et, buradan hızla biraz. He Mehmet.
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Adamların geçtiği yer burası. Bak orası büyük yer burası.
Ha alttan.
Alttan. Ama burayı telle kapatmışlar. Ben öyle bir gideyim mi şu tarafa doğru? Nereye gidiyor? Ne oldu lan?
Yani burası otoban kenarına çıkan bir yol gibi gözüküyor bana. Ama buradan nasıl çıkarız bilmiyorum tabii.
Ha?
Buradan çıkabilir miyiz bilmiyorum moruk. Biraz hani şu alttan ben bir yürüyeyim.
Çıkıyor mu yukarı?
Ya çıkacağım yukarı da bir bakayım bakalım, bu bir çıkmışlar buradan ama nereye gitmişler? He?
Ya çık o zaman abi, ne yapacaksın?
Ya yok şimdi buradan çıkmışlar belli. Ama niçin çıkmışlar? İnmişler mi çıkmışlar mı bilmiyorum. Bayağı da dik ama değil mi?
Ha?
Yürüyerek baksak mı yoksa şuradan bir tel mi açmak lazım?
Yok çıkalım abi, çık.
Çıkacağım bakalım nasıl çıkacağım ben de bilmiyorum.
Şurada bir kanal var sanki lan solda.
Nerede? Şu karşıda mı?
Ha.
Hiç şey yapacak yer yok.
Hızlanacak.
Hızlanacak yer yok abi. Şimdi bir de yumuşak burası. Dönerken atabilirim motor, onu düşünüyorum.
Ne diyorsun?
Buradan böyle otobanın kenarına çıkmış olacağız.
Köprüye geldik zaten ya.
He, o bizim geçeceğimiz köprü değil mi?
Ha.
Tamam o zaman buradan gideceğiz moruk. Doğru. Tamam. Şimdi sen istiyorsan önce gel bunu buradan bir kurtaralım. Sonra ben motorla geçemezsin moruk buradan sen.
Motorla gelmeyeyim mi?
Onu ben çıkarayım. Sen gel bir tanesini kurtaralım. Zaten kaldırayım oradan, sen tuttun mu tutuyor yer, çok şey değil.
İyi güzel döndüm ya Allah'tan.
Buradan kablo geçirmişler lan. Ha şey bu. Şey kablosu. Şurada kamera var. Kameraların kablosu.
Ne oldu? Tutmuyor ki. Dur. Yana kayıyor amına koyayım. Dur öyle çekersen devirirsin beni. Ay. Buradan da geçen olmuş gibi hiç sanmıyorum da.